Yok ki boya çok gelmiş oymuş.
Boya değil mi?
He. Ama çok çok
Yok, bir tanesinin kafa yarıldı da onun için diyorum. Hangisiydi o?
şu değil değil mi?
Ha bu, ha bu. Bunun kafa yarılmıştı buradan. Bak şuradan buraya kadar yarılmıştı. Gel. Pansuman, pansuman, pansuman.
Ha.
Kendisi de hastaydı da düzelmiş herhalde.
Şu herhalde hasta olan. Çok şey çelimsiz duruyor.
Bakayım. Kuyruğu, ha, o hasta. Hasta da toparladı bugün.
He.
2 gündür bir şey yemiyordu. Bugün yedi bir şeyler. Ya. Şey yapıyorum ha, ilaç verdiğim zaman şaşırmayayım diye kafalarına kırmızı şey sürüyorum, boya.
Baya. Ha, ben ilk başta şey yapınca çok.
Bakıyorum hangisine ilaç vermedim. <laughs>
Ha.
İşaretlerse gelirmiş.
Annesi emdiriyor mu hala yoksa emme işi bitti mi?
Ya bugün emdireyim dedim. Süt yok herhalde. Bitti herhalde süt işi.
Ha.